Merhaba arkadaşlar. Ben hazırlandım, işe gidiyorum yine. Ve acayip yağmur yağıyor. Saat burada 1'i çeyrek geçiyor. 2'de işbaşı. Ayakkabımı giymeye çalışıyorum. 2'de işbaşı. İş iyi gidiyor. Topuklarım sadece ağrıyor. Sanırım o da ayakkabım rahat değil, o yüzden. Birkaç tane ayakkabı değiştirdim ama bir türlü rahatını bulamadım maalesef. Kızlar okulda. Gamze arkadaşı sayesinde sağ olsun beni uyandırmıyor. Sabah otobüs durağına ben götürmüyorum. İkisi beraber gidiyorlar. O yönden çok rahat oldu. Ben de hiç olmazsa birazcık uykumu alıyorum. Bir saniye ayakkabımı giyeyim. Şimdi bir 15-20 dakika falan araba sürmem lazım. Çünkü çalıştığım yer başka şehirde. Çalıştığım yeri size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir tişört baskı fabrikası ve böyle kahve bardaklarına falan baskılar yapıyorlar, resim falan yapıyorlar. Ve bütün dünyaya, ülkeye kargoları da var. Söylemiştim bir önceki videomda. Bazen çok güzel böyle komik yazılar oluyor tişörtlerin üstünde. Zorlanmıyorum o kadar. Dediğim gibi sadece topuklarım ağrıyor. Çünkü sürekli ayakta durmak zorundayız. Ve molalarımız çok kısa. 20'şer dakika molamız var. İki kere mola var. Ben saat 12'ye kadar kalıyorum birkaç gündür ekstradan yaptığım için. Saat 10'da ikinci vardiya geldiği zaman bize bir de öyle 10 dakika mola veriyorlar. Çok veriyorlarmış gibi. Hatta usta başına dedim şimdiki mola ne kadar, dedi 10 dakika. Dedim ben oraya gidip gelene kadar zaten 10 dakika olacak. Ben ne zaman oturacağım, yiyeceğim, içeceğim, kahvemi içeceğim yani. Hemencecik zaman dolar dedim. Tamam dedi, o zaman 20 dakika. <laughs> 20 dakikalık molayı kaptım yani. Gidiyorum, arabamda oturuyorum. Kantinde oturmuyorum diğer kişilerle. Arabamda oturuyorum, kahvemi falan içiyorum. Telefon görüşmem varsa yapıyorum. WhatsApp'ıma bakıyorum, internetime bakıyorum. YouTube'uma bakıyorum, izleyenlere bakıyorum. Öyle. Bu arada acayip yağmur yağıyor. Şöyle kamerayı size çevireyim bir saniye. Bakın yağmur bir duruyor, bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor, bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor. Oradaki çöplerimi de hala atamadım. Neyse. Çıkayım ben yavaş yavaş artık. İşe geç kalmadan.
Şöyle bez çantamı aldım. Kahve yapıp götürüyordum önceden ama şimdi götürmüyorum arkadaşlar. Orada çünkü kahve, çay, meyve suyu ücretsiz. İstediğimiz kadar içebiliyoruz. O yüzden yapmıyorum artık kahvemi. Şöyle arabamı da açayım, hazır olsun. Sanırım birazcık böyle zor olacak benim için. Hem iş hem YouTube video çekme konusunda. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, oturdum. Ay, düşürüyordum. Ah, çok şükür ya Rabbim. Elhamdülillah ya Rabbim. Yağmur. Geçelim, açalım.
To help keep our customers and colleagues
Radyom da açık kalmış. Şöyle şeyi de açayım. Havalandırmayı da açayım. Öyle işte arkadaşlar. Ben yola çıkıyorum şimdi. Görüşürüz sonra, tekrar açarım inşallah kameramı. Selam arkadaşlar. Ertesi günden merhaba diyeyim. Saat şu anda 10.30'u geçiyor. İşten geldim. Karnım aç. Bugün hiçbir şey yemedim. Pijamamı da giydim önce. Üstümü giydim. Şimdi kendime birazcık menemen, sucuk, domates, yumurta bir şeyler ayarlayıp yiyeceğim. Kızlar da tost yapmış, yemiş. Bende bir sürü sivri biber vardı. Onları dedim değerlendireyim. Vallahi bu saatte bunları yapıp yiyeceğim. Yemek yapmaya vaktim yok çünkü. Kızlar da öyle her şeyi becerip yapamıyor. Bugünlük bunu atlatacağım. Bugün erken bittim çünkü. Ama eve gelmem 10.30'u falan buluyor yani. Çünkü 20 dakika falan arabayla sürüyor. Şansıma eğer hani tam saatinde çıkarsam erken de evde olabiliyorum. Neyse, şey yapayım ben size şöyle güzel biberleri bir göstereyim. Evet, biberleri böyle kestim arkadaşlar. Küçük küçük kestim, doğradım. Biraz böyle kızarttım. Bu arada evde de bir şey kalmamış. Alışveriş yaptım. Yarın cumartesi. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum inanın. Çünkü biliyorsunuz çalıştığım için doğru düzgün video da çekemiyorum. O yüzden biraz videolarımda aksaklık olabilir. Alışveriş yapacağım yarın. İşte cumartesi günü. Bulaşık yapalım. Şöyle yapalım.
Sonra da kızlar işte ben yokken en azından kendi karınlarını doyursunlar diye bir şeyler alıp koyacağım buzdolabına, buzluğa. Ondan sonra bir de sonra dükkana gidip çalışacağım. Belki saat 5'te falan giderim. 2-3 saat takılırım yoğun saatlerde. Ondan sonra eve gelirim tekrardan. İnşallah ekmek vardır. Hiç ekmeği de kontrol etmedim ya. Aa, mis gibi koktu arkadaşlar. Ben ne olsa yerim arkadaşlar. Yemek ayırmıyorum kolay kolay. Her şeyi yerim. Allah'ın verdiği her şeyi yiyorum yani hemen hemen. Domuz hariç. <laughs> Onu yemiyorum. Yani çok nadirdir böyle yemek seçtiğim. Onun haricinde yerim. Yani bir de canım istedikten sonra saatin hiçbir önemi yok. O saatte kalkarım, yaparım. Şimdi bunun yanına ben zeytin peyniri de koyacağım. Çay da yapacağım. Ondan sonra karnımı doyuracağım inşallah. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. <laughs> Biz hazırlandık kızlarla, uyandık, ettik. Anca çıktık evden. Şimdi birazcık mutfak alışverişi yapmaya gideceğiz. Ama önce arabamın karnını doyurmam lazım. Çünkü benzin bitiyor. Önce benzinimi doldurayım. Ondan sonra kızlarla beraber Lidl'a mı gideriz? Morrisons'a mı gideriz?
Bizim bir yere var.
Birkaç yere gideceğiz bakalım artık. Sonra kızları eve bırakacağım. Ben de pizza dükkanına gidip çalışacağım bugün. Yarın da gidip çalışacağım. Sonra pazartesi de fabrikaya gideceğim. Bu aralar böyle idare etmek zorundayız. Neyse, alışverişte bakayım çekebilirsem inşallah birazcık sizin için çekeceğim. Arkadaşlar alışverişe gittim Lidl'a ama acayip karabalıktı. Şimdi başka bir markete geldik. Burası da öyle karabalık. İçeride hiç çekim yapamadım. Ben şu ana torba alamadık.
You need a trolley?
Al kızım torbayı. Şimdi buradan da birkaç eksik var. Onları da bu marketten alacağız. Ana arabanın bagajını açamadım.
Trolley thing.
Yeah, we need it. I think this one they bunda istemiyorlar ya.
Yok, bunlar değil.
Bu şey.
Are these ones attached or are they detached?
I think this is the free. You can take it without the thingy. Alışverişimiz burada. <laughs> Lidl'dan aldıklarım. Şimdi de işte şeye gideceğim. Başka şu markete gideceğim. Buraya gideceğim. Buradan da şey alacağım. Böyle ufak tefek işte buzlu yemekler alacağım ki kızlar ben yokken yesinler.
Kızları eve bıraktım arkadaşlar. Siz dedim alışverişleri yerleştirin. Ben işe gidiyorum dedim. Şimdi dükkana geldim çalışmaya. Bugün de dükkanda çalışacağım. Orderler çoğalmış. Merhaba çocuklar.
Eve geldim arkadaşlar. Makineye hemen çamaşır attım. Kahvemi yaptım. Şimdi bir duş alacağım. Pijamalarımı giyeceğim. Videomu editlemeye çalışacağım. Makinamın da bitmesine daha var. Kızlar bulaşıkları yıkamamış maalesef. Yıkayabilirsem bulaşıkları yıkayacağım. Alışverişi yerleştirmişler. Bulaşık kalmış. Mutfak dağınık. Gördüğünüz gibi. Semra arkadaşım var. Semra Şahin. Onun da YouTube sayfası var bu arada. Bir saniye kendime çevireyim en iyisi. Kendime çevirdim şimdi. Semra Şahin arkadaşım var. Onun da YouTube kanalı var. Çok güzel videoları var. Çok güzel böyle pozitif motivasyon veriyor kadın. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşımı. Onun lafı vardı, ergenler, bu bizim çocukların yaşındakilerine ergenler diyor. Aynen benim ergenler de <laughs> bir şey yapmamışlar. Alışverişi yerleştirmişler. Karınlarını doyurmuşlar sağ olsunlar. Bulaşığı yıkamamışlar. Dün yıkamışlardı ama bugün yıkamamışlar. Bakayım yıkayabilirsem, enerjim olursa bulaşıkları yıkayacağım. Ondan sonra otururum herhalde. Gamze sözümü kesti arkadaşlar. <laughs> Ah düşüyordum.
Hayır.
<laughs> Vallahi düşüyordum sandalyeden. Yeni yıl hediyesi istiyormuş arkadaşlar. BTS'in albümünü. BTS bu Koreli grup var ya.
Ya tamam, detaya girmene gerek yok.
7 kişilik. Anne diyor yeni yıl hediyesi olarak bana diyor onların şeyini al. Neydi albümlerini?
Ama o kadar çalıştım bak, level 1'ımı pas yaptım.
Albüm de ne kadar biliyor musunuz?
Matematiğimi.
50 pound.
Ama sadece DVD gelmiyor içinde.
Türk parasıyla emin değilim ne kadar yapıyor. Herhalde bir 300'e yakındır.
Ama hayır, sadece içinde CD gelmiyor. Böyle postkartlar geliyor, posterler, katalog geliyor.
Gelsin. Geçen sene aldı iki tane albüm. Aynı albümü aldı.
Geçen sene değildi.
Evvelki sene her neyse artık.
Yok, o zaman da değildi.
Ya ne zamandı?
8 ay önce. <laughs>
Görüyor musun? 8 ay önceymiş. Ana kızla tartışıyoruz bu arada önümüzde.
Anne bak, bak,
İki tane albüm aldı aynı gün. Bir saniye konuşma, sözümü kesiyorsun.
anne matematiğimi pas yaptım, dersimi yapıyorum.
Şarkılar aynıydı. Sadece albümün içindeki resimler farklı.
Bak, onu hatırlamışsın.
Aynen, hatırlamaz mıyım? Farklı diye iki tane aldı ondan. Şimdi bir tane daha istiyor. Neymiş? Onun içinde de onun farklı resimleri var. İnternetten al indir kızım.
Hayır hayır, öyle değil, anlamadın sen. Kocaman böyle katalog posterleri geliyor. Sonra küçük postkartları var, 7 tane. Sonra dur göstereyim sana hele.
Var da var, var da var.
Ben anlatamıyorum. Ama bak Dersimde çok iyiyim.
Pound.
İkinci level dersime girdim.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah.
Matematiğimi geçtim.
Aferin.
İngilizcemi geçtim.
Aferin kızım.
Ne verdin?
Bakarız. Güzel iş, güzel para kazanırsam alırım.
Hayır ama bak dün çıktı. Bak dün çıktı bu albüm değil mi? Dün çıktı.
Dur sana çevireyim kamerayı.
Yok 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 yok. Bak bir dinle.
İstemiyor da.
Dinle bir. Bak dün bu albüm çıktı. Dün. Bak dün çıktı. Hemen out of stock oldu. Sabah stoka koymuşlar yine. Ama param yok.
Benim de yok şimdi.
Ama senin var.
Yok.
Var.
Daha maaşımı almadım.
Benim çocuk.
Arkadaşlar bu arada ben çalıştığım iş yerinde ilk hafta maaş vermiyorlar. İş şirketi olduğu için yani bir iş kurumu var, sana iş ayarlıyor. Orası bir haftalık maaşını tutuyor, ikinci hafta ödemeye başlıyor. Ben şimdi cumaya kadar çalıştım ya, ben bu hafta maaş falan almadım. Bir dahaki hafta yaptığım parayı alacağım.
No. I'm gonna show you. Because I'm saying, I'm like, pass my maths, I passed my English, I passed my level 1.
Ne kadar alacağımı da bilmiyorum. O yüzden
You're just giving it up.
şimdilik albüm albüm alamam yani 50 pound'a.
Hı?
Alamam.
Bak göstereyim, bak bir göstereyim.
Sorry. Kolum da ağrıdı.
Bak.
You're just saying you passed all these things so you're not
Bunlar.
Yeah.
gonna buy it.
Bak. Resimler geliyor içinde çok tatlı.
Dur bir dakika.
Ne
Bunlar geliyormuş içinde bakın. Bunlar geliyormuş içinde. Hanımefendi onun için istiyor.
Bu şarkıları.
Bunlar şarkılarıymış.
Hem anne arabamın içinde çalalım.
Ha. Ha.
Arabamın içinde.
Arabanın içinde. Arabanı al ondan sonra. Kaç lira?
E tamam. 50 lira.
50 pound görüyorsun.
Aa bak bak dur. Bak bak. Bak. Bu büyümüyor mu kız? Hmm.
Büyümüyor.
Ben büyüteyim.
Parası büyük ama resimleri büyümüyor.
Bak görüyorum. Bak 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 bak.
Şeyi
Görüyor musun? Almamız lazım anne. Dün aldım Anne.
bakarız bakarız bakın. 50 pound ya. Allah Allah.
Ama anne.
Adamları biz zengin ettik.
Ben sana küpe aldım, süpürge aldım, mop aldım, lamba aldım.
Ha, bak bana aldığı hediyeleri söylüyor. Aferin. Al. Banyomu yaptım arkadaşlar. Saçlarımı da kurutmadım. Öyle bıraktım. Yine kahvemi yaptım. Çamaşır makinesi hala bitmedi. Onu bekliyorum. Işığı yakayım ben. Karanlık oldu çünkü. Ben fazla aydınlıkta oturmayı sevmiyorum arkadaşlar. Normalde de oturma odamda sadece bir şey var. Ayaklı lamba. Ne derler ona? Türkçesini vallahi bilmiyorum. Ondan var. Bir de televizyonun ışığı olur. Öyle fazla aydınlığı sevmiyorum. Gözlerimi alıyor çünkü. Çamaşır makinesini bekliyorum. <clears throat> Çamaşır makinesi bitsin. Onu sereceğim. Sonra bir de siyahları atacağım, renklilere. İş kıyafetlerim var çünkü onları atacağım.
Onları da beklerim. Onlar da biter. Sererim. Ondan sonra yatarım inşallah. Ha, kahvemi dedim içiyorum değil mi? Sözü şey oldu. Karıştı. Ben yine kahve yaptım içiyorum. Ben çok kahve içiyorum arkadaşlar. Kahve koliyim yani o derece. Millet alkolik, ben kahve kolik. <laughs> Öyleyim. Kahve her an içebilirim. Yani günün hangi saati önemli değil. Hani bazıları akşam içince uykusu kaçıyor falan ama beni etkilemiyor. Eğer kahveyle çay içersem aynı gün o beni etkiliyor. Ama normalde kahve beni etkilemiyor yani. Uyuyacaksam uyuyorum, uyuyamayacaksam zaten gene uyuyamıyorum. Öyle işte. Vallahi videolarım arkadaşlar böyle karışık oluyor. Bu aralar kusura bakmayın. <clears throat> Durumları biliyorsunuz. Umarım yine de beğenerek izliyorsunuzdur beni. Eğer beğenmediğiniz yerler varsa, istediğiniz şeyler varsa bana yorumlar kısmına belirtirseniz mutlu olurum. Benden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Biliyorsunuz malum her yerde korona var şimdi. Bu arada eltim söyledim mi bilmiyorum. Onun test sonuçları negatif çıktı. Şimdi biraz temiz ama hala öksürüğü devam ediyor. İnşallah öksürüğü de düzelir, iyileşir. Kaynımın durumu hala aynı. O da hastanede şu anda. İnşallah Rabbim onun da yüzüne güler. İnşallah onu da sağlığına kavuşturur bir an önce. Güzel haberler alırız. Bütün hastaları inşallah. Allah hastanedeki bütün hastalara şifa versin. Allah herkesin yardımcısı olsun inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.